Herkese merhaba. Şu an size Ödemiş'ten sesleniyorum. Ödemiş, Küçük Menderes'in doğduğu topraklar, Bozdağ'ın eteklerindeki güzel mi güzel bir ovadır. Bozdağ'ı daha önce hiç duymuş muydunuz? Aa, duymuş bakın bizim horoz. Bozdağ, hani Kral Midas'ın rehberliğinde sanat ve müzik tanrısı Apollo ile vahşi doğanın vahşi sesi keçi ayaklı Pen'in yarıştığı ve tabii ki Pen'in kazandığı, bunun sonucunda kıskanç Apollo'nun <laughs> horoz izin vermeyecek anlatmama, kıskanç Apollo'nun Kral Midas'a eşek kulaklarını taktığı o dağ. Ya da şöyle söz edebiliriz Bozdağ'dan. Şehzade Mehmet'in hocası, Nam Osmanlı bilgesi öğretmeni Akşemseddin'in öğrencilerini yetiştirdiği 100 yıllık kestane ağaçlarının gölgesindeki Mermeroluk diye anılan Mutluluk Pınarı'nın geçtiği o da o yer. Evet, işte bu Bozdağ'daki masalsı güzellikteki gölcüğün eteklerindeki ovadan bahsediyoruz. Yani Ödemiş'ten. Şimdi gelelim Ödemiş masalımıza. Güzel bir tekerlemeyle giriş yapalım. Ben deyim şu yamaçtan, siz deyin bu ağaçtan. Minik serçe uçtu yuvasından. Tutundum kanadına. Geçtik sizin oradaki yaylalardan. Biz böyle gezerken bir de baktık bahar gelmiş. Topladık meyveleri. Girdim bir kirazın içine. Tutundum çekirdeğine. Gittik bilinmez diyarlara. Susayınca durduk bir çeşmede. Çeşmede rastladım bir dervişe. Derviş bana öyle bir masal anlattı ki 40 yıl dinlesem doyamam tadına. Size de anlatayım. Efendim, vaktin birinde Afrika'nın ekvator bölgesinde bir hacı leylek yaşarmış. Bu hacı leylek ilkbaharın geldiğini fark edince arkadaşlarına demiş ki, demiş, haydi gelin toparlanın. Yumurtalarımızı bırakacağımız, yavrularımıza kavuşacağımız topraklara gidiyoruz. Onlar da toparlanmışlar hep beraber. Fışt, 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 fışt. Uçmuşlar. Mısır diyarına gelince, piramitlerin oradan biraz ilerleyince bereketli Nil Nehri'nin kıyısına inmişler. Biraz dinlenmek istemişler, orada mola vermişler. Neyse, bizim Hacı Leylek Nil Nehri'nden su içerken bir de bakmış ki nehrin kıyısında böyle kocaman yuvarlak yuvarlak yeşil kabuklu bir şeyler var. Allah Allah demiş. Acaba ne olabilir ki bunlar? Oranın yerli kuşlarına sormuş.
Şşt demiş, birader demiş, kuş kardeş demiş. Bu yeşil kabuklu büyük şey acaba ne olabilir demiş. Onlar da demişler ki bizim senin gibi uzun gagamız yok. Biz deneyemedik ama gözlemlediğimiz kadarıyla insanlar onu yedikçe kendilerinden geçiyorlar. İnanılmaz derecede keyifleniyorlar demiş. Bizim leylek çok merak etmiş. Allah Allah, ne ki bu demiş. Sonra oradan başka bir kuş demiş ki bak şurada insanların bir tane toplamayı unuttukları var demiş. Güneşin altında da iyice kurudu, kabuğu yumuşadı. İstersen gaganı daldır da bir tadı ver demiş. Bizim leylek merakına yenik düşmüş ve diye daldırmış gagasını diye bir yemiş. Wow diye çok hoşuna gitmiş. O da çok keyif almış bundan. Keyiften bayılmış yani o bahsettikleri insanlar gibi. Sonra ben deyim 3 gaga, siz deyin 5 gaga, onlar desin 7 gaga. Daldırmış, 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 daldırmış gagasını ve inanılmaz derecede ferahlamış, böyle çok hoşuna gitmiş. Sonra böyle kendine gelince leylek başlamış yine uçmaya, göç yolculuğuna devam etmiş arkadaşlarıyla. Fışt, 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 fışt. Az gitmiş, fışt, fışt, uz gitmiş, fışt, fışt. Dere tepe düz gitmiş, fışt, fışt. 6 ay bir düz gitmiş, fışt, fışt. Sonunda Ege güneşinin sıcağı altındaki Bozdağ'ın eteklerindeki Beşgöz Çeşmesi'nin biraz ilerisindeki yumurtacı tarlasını görmüş. Orayı görünce mutluluktan işte geldim kalk demiş ve ağzındaki o Nil Nehri'nin kıyısında yediği şeyin çekirdeği pıt diye tarlaya düşmüş. Neyse bizim leylek gitmiş Ödemiş'teki koca caminin avlusundaki geçen seneden beri yaptığı yuvasını bulmuş. O yuvası bozulmadan orada duruyormuş. Oraya inmiş, yumurtalarını bırakmış. Pıt bir yumurta, pıt bir yumurta da, pıt bir yumurta da hop tünemiş üstüne. Orada artık yavrularını beklemeye başlamış. Ah, evet. Peki o yumurtacı tarlasına düşen çekirdeğe ne olmuş dersiniz? Bizim bu çekirdek yumurtacı tarlasının bereketli topraklarında uyurken Birgi çayının sularıyla beslenmiş, beslenmiş, uyumuş, beslenmiş, beslenmiş, uyumuş.
Öyle yavaş yavaş önce pıt diye iki tane yaprak çıkmış dışarıya. Sonra bu fidan olmuş, uzamış, uzanmış, uzamış, uzanmış, uzamış, uzanmış. Böyle uzamış, uzanmış, uzamış, uzanmış. Yaza doğru o yaz sıcağının, Ege güneşinin altında artık çocukların bile kaldıramayacağı büyük toplar haline gelmiş. Tabi Ödemişliler bu büyük yuvarlak şeyin ne olduğunu bilmiyorlar. Beşgöz Çeşmesi'nin az ilerisindeki yumurtacı tarlasında yavaş yavaş toplanmaya başlamış Ödemiş eşrafı. Dağdan inen zeybek, eğerci, semerci, berber, sayacı, harvutçu, saraçlar hepsi bu büyük yuvarlak şeylerin etrafında toplanmışlar. Sonra içlerinden birisi akıl etmiş. Biz bari bunu bizim şuradaki Efe Rıza'ya soram da ona diyem de bir bakıversin tadına. Yeni mi, yenmez mi? Yeniyse zehirlenir miyiz, zehirlenmez miyiz? Ne olur acaba? Bir bakan biz buna demişler. Tabi Efe Rıza da adı üstünde Ödemiş Efesi. Tek başına koca orduları yenen, korku nedir bilmeyen Efe Rıza. Almış bir tane o büyük yeşil kabuklu yuvarlak şeyi, çıkarmış çakısını çıkırt diye, kesmiş şapurt diye, almış içinden bir dilim ve içindeki o kara çekirdekli kırmızı bölüme dalmış diye bir ısırmış. Kar, buz, demiş. Oradan birisi de deyivermesin mi? Karpuz diye. İşte o meyvenin adı meğerse ta Nil Nehri'nden Ödemiş'in Ege güneşinin altına taşınan meyvenin adı meğerse karpuz diye böyle konuvermiş. O Ödemiş eşrafı vardı ya onların içinde toplanan. Onların içinde benim dedemin dedesinin dedesinin dedesi de varmış. Zaten bu masalı da ta 467 yaşındayken o anlattı bana.
Bundan sonra Egeliler artık sık sık her yerde karpuz yetiştirmeye başlamışlar. Küçük Menderes'ten sonra Büyük Menderes'te, sonra Dalaman'da, sonra Gediz'de, sonra Bakırçay'da, her yerde Egeliler artık karpuz yetiştirip Ege sıcağının altında karpuz yiyerek oh şöyle bir ferahlamışlar. Onlar ermiş muratına, biz çıkalım kerevetine. Bu sefer bir değişiklik yapalım masalı bitirirken. Gökten 3 karpuz düşmüş. Birisi ben anlatana, diğeri siz dinleyene. Üçüncüsü ise Ege sıcağında karpuz yiyerek ferahlayan bütün herkesin başına düşsün. Hoşça kalın.